Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Sirkeci. Daha önce gidip denediğim, damağımın çatladığı mekanlara götürüyorum bu ara sizi. Onlardan bir tanesi Sirkeci'de Kavurmacı Göze. Kavurmacı Göze'ye biz daha önce geldik ve o gün çekim izni istedik. O kadar kalabalıktı, dışarıda yağmur vardı falan ki o gün çekim yapamamıştık ve çok üzülmüştüm. Sonra aylar sonra bu pandemi falan geçtikten sonra mekan sahibine yazdım. 11 ile 12 arası müsaitim gel dedi. Şimdi geldik, içeri gireceğiz. Bu kavurmanın bu kadar lezzetli olmasının sebeplerini içeride anlayacağız. Hadi başlıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. İşte pandemi sürüyor aslında ama yavaş yavaş artık dışarı çıkmaya başladık biz de.
Allah iyilik versin. Evet, evet. Normalleşmeye dönüyoruz yavaş yavaş.
Daha önceki çok sevdiğim ama anlatamadığım mekanlar vardı.
Eyvallah.
Onlardan bir tanesi de burası.
Teşekkür ederiz.
Kavurmacı Göze.
Evet.
Nedir buranın hikaye?
Goze.
Goze. Goze mi?
Goze, evet.
Ha, tamam.
Göze değil, genelde karıştırıyorlar.
Ha.
Göze ile gozeyi karıştırıyor. Goze, güzel demek.
Goze. Ha, güzel demek.
Evet.
Nedir buranın hikayesi? Kaç yıldır var?
Biz yaklaşık 2 sene oldu buradayız. Kavurma, bulgur pilavı, pirinç pilavı yapıyoruz. Hikayesi bizim dede mesleği. Et de bildiğimiz bir iş.
Nerelisiniz siz?
Ben Erzincanlıyım.
Erzincanlısınız tabii.
Evet, evet.
Orası. Orası özeldir. Et konusunda.
Evet, kesinlikle. Eti bilirler.
Evet.
Böyle bir konsept yapalım istedik. Et de bildiğimiz iş olduğu için yapılmayan bir şey kavurma vardı. Tabii kendi usulüne göre, geleneklerimize göre kavurma yapan olmadığını bildiğimiz için biz de böyle bir şey yapalım istedik.
İstanbul'da veya başka illerde tek bir ürün üzerinde çalışan mekanlar daha başarılı oluyor.
Evet.
Kavurma tamam, başka yanına bunun başka bir yemek koymaya gerek kalmıyor.
Aynen.
Bu birincisi, ikincisi Erzincan konusu açılmışken ben Erzincan'da video çektim. Gittim şehri gezdim. Erzincan dönerine bayıldım. Ve bence Türkiye'nin sayılı dönercilerinden bir tanesiydi.
Evet. Eyvallah, evet.
Erzincan döner markası da öyle. O şekilde keyifliydi.
Evet.
Ama Erzincan'da döner dışında dışarı satılan yemekler bakımından düşük bir seviyede.
Aynen. Yok.
Belki evlerde çok yapılıyordur ama dışarı satılmıyor.
Mutlaka.
Kavurma var mıydı Erzincan'da dışarı satılan ürünler olarak?
Var. Kavurma da var. Hatta bizde kavurma daha çok böyle bir ziyaret, yatır dediğimiz, ziyaret dediğimiz yerlere gidilirken orada kazanlarda, büyük kazanlarda yapılır.
Çok güzel.
Ama tabii bu böyle değil. Yağı üzerinde, kemiği üzerinde yapılır ve orada gelenlere servis edilir, ikram edilir.
O daha lezzetli olur.
Böyle bir tabii böyle bir kültür de vardır orada.
İkram edilir. Yeni duydum bunu. Bizim Adana'da da buna benzer bir kültür var.
Evet.
Biz ama keşkeğe benzeyen kamhi veya hrisi denen bir yemek yaparız.
He.
Onu dağıtırız. Dediğiniz gibi o dini ritüel olarak verilir.
Evet, evet.
O şekilde ben de çok bayılırım o kültüre. Çok da o yemeği de çok severim.
Çok da lezzetli olur ayrıca.
Sizin o tarafta da varmış, çok keyifli.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Yani bunun bir de ikram edilmesi, sevap olarak verilmesi falan o daha bir güzel.
Tabii, tabii, aynen, aynen öyle.
Arkada bir ocak görüyorum.
Evet, evet, aynen.
Ateş yanıyor. Üzerinde ekmekler var. Burada da 3 tane bakır kazan.
Evet.
Burayı bir anlatır mısınız bize?
Şimdi ocak bizim kavurmayı pişirdiğimiz yer.
Kavurma burada pişer. Meşe odunuyla, meşe odununun aleviyle pişer.
Meşe odunuyla pişer. Hı hı.
Kavurma piştikten sonra biz kazanlarımızı alırız. Yani kavurma kazanını buraya alırız. Orada sonrasında ekmeği ısıtmak için daha çok kullanıyoruz.
Ekmek de İstanbul'da pek olmayan o bizim Anadolu'daki gördüğümüz pidelerden.
Evet, pide, evet, bize has özel yapılır, gelir, günlük olarak alıyoruz ve bunu burada ısıtıp müşterilerimize servis ediyoruz. Bakırların bir tanesinde pirinç pilavı var, diğerinde de bulgur pilavı var.
Bir onları da gösterip biraz anlatırsanız bize. Buradaki kavurmanın özelliği ne? Hangi et kullanılıyor? Kaç saatte pişiyor?
Şimdi, evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi kavurma ya dana etidir.
Hı hı.
Dana eti ama etin bazı yerlerini ben kendim işliyorum. Kargas olarak gelir bana, eti ben kendim işlerim. Etin bazı yerlerini, sinirini ve yağını ayıklarım. Kavurma kendi yağı ve kendi suyuyla pişiyor.
Çok iyi.
Özelliği, içerisine herhangi ilave bir şey konmaz, konmaması lazım kavurma olması için. Kavurmamız burada.
Görüntü şahane. Şimdi ben evde et yemeği yapacağım zaman çok zorlanıyorum. Çünkü dana etini yumuşatmak, ocakta onu sotelemek falan çok zordur. Genelde bazı zamanlarda öğrenene kadar o işi hep sert etler, sert etler yemek zorunda kaldım. Dişimin arasına takılan, ısıramadığım, pişiremediğim.
<laughs> Değil mi?
Bu kavurmada da aslında bunun uzun süre pişmesi gerekiyor anladığım kadarıyla.
Aslında şöyle, etin neresini kullandığınız, yani pişme süresi neresini kullandığınızla alakalı.
Da önemli tabii.
Bir de biz meşe odunu aleviyle pişirdiğimiz için alevi nasıl kullanmanız gerektiği de yani çok önemli.
Ama orada şöyle bir şey, şimdi kontrol edemiyorsunuz buradaki ısının kaç derece olduğunu.
Sürekli başında durmanız lazım. Kapağını açıp kontrol etmeniz gerekiyor. Acaba ne durumda diye.
Yani
Zaten et size pişip pişmediğini söyler. Şu saatte pişecek, şu saatte pişerse iyi olur diye bir şey aslında yok. Bu genelde işi süslemek için söylenen şeyler.
şöyle aslında, mesela burada ısıyı sabitleyemiyoruz. Ama evde ocağımızda biz o ısıyı sabitleyebiliyoruz.
Çok basit aslında.
Sabitlediğimiz için o dakika olayı evde biraz daha rahat olabilir ama burada ısıyı tutamayız.
Burada tabii, burada ayrı bir beceri ve ustalık isteyen bir şey.
Tabii ki.
Bir de tabii sürekli yaptığınızda bu iş üzerine daha da uzmanlaşıyorsunuz.
Aynen öyle. Güzel. Etin hangi bölümünü kullanıyoruz demiştiniz?
Etin ben birkaç yerini, aslında neresini kullandığımı çok söylemiyorum. Dana eti oldu tamam ama etin birkaç yerini kullanıyorum.
Tamam.
Yani işte bana gelir et ve ben kendim onu ayıklarım. İstediğim et gelir, ayıklarım ve belli yerlerini kullanıyorum burada. Dana eti kullanıyoruz.
Güzel. Ortalama kaç saat pişiyor sizde?
Yaklaşık 3 saat, 4 saat, bazen etine göre 5 saat, bazen daha kısa sürede pişebiliyor.
3 saat, 4 saat.
O et kazanı açtığımızda, kapağını açtığımda et bana söyler pişip pişmediğini.
Anladım. 11'de geldim ben. O zaman yaklaşık bir 4-5 saat önceden hazırlığa başlıyorsunuz siz.
Evet. Aynen 6'da, 6.30'da, 6.30'da tabii kazanı kaynatmaya başlıyoruz.
Başlıyorsunuz. Büyük özen göstermişsiniz bu işe belli.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Pilavlarda özellik var mı? Yoksa
Var. Pirinç pilavı tereyağı ve et suyudur. Herhangi bir şey yok.
et suyuyla yapılıyor.
Evet, et suyu tereyağıyla yapılır. Bulgur yine aynı şekilde tereyağı, et suyudur.
Evet.
İçerisinde herhangi bir katkı bir şey yok.
Güzel.
Bizim bu Anadolu'daki normal sade bulgurumuz.
Geleneksel pilavımız.
Evet.
Porsiyon fiyatlarını konuşalım.
Tabii.
Şimdi kavurma gram olarak 110 gramdır kavurmamız.
Hı hı. Bir porsiyonumuz.
Evet, bir porsiyonu 110 gramdır. En aşağı 110 gramdır.
Şeyi söylerler. Pişmişi 110 gram değil mi?
Evet, tabii ki pişmiş olarak 110 gramdır.
Pişmişi 110 gram.
En aşağı 110 gramdır. Tabağın içerisinde düşen varsa da onu da almayız. Kalır. <laughs> Yani çok önemli değil o.
Elinize sağlık.
25 lira kavurma.
Tamam.
7 lira pirinç pilavı, 7 lira da bulgur pilavı. Bunların porsiyonu.
Anladım.
Kendi açık ayranımız da var.
Bir arkadaş. Süper.
Evet, o da 5 lira.
O zaman size zahmet. Biz şimdi Enes'le yiyeceğiz.
Tabii.
Enes sen de yiyorsun. Birer porsiyon. Tamam. Pirinç mi bulgur mu istersin sen?
Bulgur diyetteyim.
Şöyle yapalım. Bir pirinç bir bulgur yapalım.
Tamam.
Birer porsiyon da et alalım. O özel ayranınızdan da isteyelim.
Tabii. Tabii ki.
Ekmekten falan size zahmet bir porsiyon alalım.
Tabii ki. Buyurun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Nasıl yapalım? Balık şöyle vereyim.
Ortaya koyalım ikisini. Paylaşırız aynen. Ben hani ikisinin de tadına bakalım babında istedim zaten.
Olur. Problem yok.
Şöyle. Bu işin en keyifli tarafı tabii masada. Çok güzel bir şekilde anlatıldı içeride. Şimdi ben daha önce bu mekana zaten geldim. Çok lezzetli bir mekan. Ekmeğiyle, etiyle, pilavıyla falan özen gösterilen ve sadece bu iş yapılıyor. Bak burada başka hani yan ürün vereyim, kuru fasulye vereyim, şunu vereyim, bunu vereyim yok. Sadece bunlar var. Önce kavurmayı göstermek istiyorum nasıl dağıldığını. Enes'cim bir yaklaşır mısın? Baksana şuraya. Lokum. Lokum. Şu dağılmaya bakın. Şu etin rengini de göstermek istiyorum. İyi bir et seçildiği aşikar. Dediğim gibi daha önce de zaten ben bunun tadına bakmıştım. Şimdi sizler için şöyle bismillah diyerek başlayayım.
Muhteşem aromalı bir yemek yiyorum. Eti damağa aldığınız andan itibaren resmen böyle lokum gibi dağılıyor içeride. Pilavıyla da alayım. Pilavı tek başına da yiyeceğim şimdi. Yanında bu şekilde bir yeşillikler geliyor. Pilavı ya da bulgur neyse hangisini istiyorsanız onlarla geliyor. Bir de Enes'in bulgur pilavının tadına bakacağım. Bulgur daha iyiymiş Enes. İyi bir tercih yapmışsın. Ben masada ikisi olsun diye bir de pilav istedim. Normalde benim de tercihim bulgur olurdu. İkisi de çok lezzetli. Geleneksel yöntemlerle yapılan pilavlar yiyoruz. Ama kavurma için şunu söyleyebilirim ki Türkiye'de bir Rize'de çok güzel kavurma yemiştim. Bir de buranın kavurması. Kavurmacı Goze'nin Goze. Kavurmacı Goze'nin kavurması çok güzel. Şimdi ayranın da tadına bakıp ondan sonra yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Nane var ayranda. Başka biber de var.
Nane var, taze yeşil biber var, kırmızı acı biber var.
Taze yeşil biber var.
Yoğurt mayası bizim.
Bizim acılı ayran dediğimizden bu.
Evet, acılı ayran. Çoban ayranı da diyoruz. Yeni bir literatüre bir şey getirdik.
Vallahi güzelmiş ya. Yani değişik bir ayran da içmiş oluyorsunuz burada.
Maya 2 senedir kullandığımız maya.
Şimdi ha, maya, yoğurt mayası, siz yoğurt mayalıyorsunuz.
Maya tabii maya. Evet. Biz mayalıyoruz.
Çok iyi. Enes şimdi kameranın arkasından bana aç gözlerle bakıyor. O yüzden yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Enes de tadına baksın bunun. Videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer yeni videoları ilk siz görmek istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı sofrada buluşmak üzere, sevgiyle kalın.